iki bin yirmi iki Cuma günü İlimtepe taraflarına geldik. Ama has meşe ormanları. Ara ara şu anda meşe ormanlarının içine dalacağız. İnşallah bugün boletimizi bulacağız. Oo, acı sütlü gördüm ben orada. Evet, acı sütlü olabilir. Koçak mantarlar. Acı sütlü değil. Şey bu ya, koçak mantarı bu. Koç mantarı. Şu rusulaya bakacağız. Şu rusulayı sepetimize atacağız. Sırtı gökçe. Rusulamız. Yani çok güzel bir çeşitlilik var. Müthiş bir habitat. Geçmiş. Kurtlanmış hep ya. Aha, amanitalar selamlıyor bize. Amanitalar bizi selamlıyor. Merhaba beyler. Fotoğraf alalım önce şuradan. İnce.
Aa, bir tane daha ben getirdim.
Görüyor musun? Bak.
Hakikaten ocakmış ha. Orada da bir tane var.
Hı hı. İlk uzaktan görünce şey sandım ya, küflü sandım. Russulavirescens sandım da. Değil.
Hakikaten çok. Hayatımda ilk defa bu kadar çok gördüm.
Baksana şu kadar bak. Çok var ya. Tamamı neredeyse Russula.
Sen
Hoppala.
Yaramaz değil mi?
Görüyor musun?
Mornaya bak.
Aa, Russula aurea mı? Elik mantarı mı bana mı öyle geliyor? Vallahi elik mantarı buldum ha. Bak. Şeyle Vrenskens'le yerine, yenilebilitesi en yüksek mantarlardan rusulalar içinde.
Hmm.
Çok taze baksana. Nereden ayırt edersin kanka? Lamelleri de sarı olur. Sarımsı olur.
Hmm.
Üstü böyle olur. Turuncu, kırmızımsı. O da aynısı. O da biraz daha yaşlı bir birey. Nihayet ilk acı sütlümüz
Acı sütten mi bu?
karşımıza çıktı. Evet. Kurtlanmış muhtemelen. Yani bulunmasına o kadar çok şaşılacak bir mantar değil de. Böyle yoklukta. Bak bunu ayırt edebileceğin diğeriyle. Bak süte bak şimdi bak. Görüyor musun sütü?
Hmm. Hem de lamellere sık.
Bak. Gördün mü sütü? Lamelleri çok daha sık. Bu Lactarius piperatus. Bir de bununla e, kah kahverengi acı sütlü mantarı var. Asıl en acı olan, yenilmeyen, yiyor millet ama onu nasıl ayırt edersin? Onun üstü biraz daha kahverengi puslu olur. Lamellerinde yine kahverengi şeyler olur, lekeler olur lamel taraflarında.
Hmm.
Ee, yine lamel tarafları da birazcık daha seyrek olur. Şey gibi, Rusula'nınki gibi değil ama bundan biraz daha seyrek olur. Öyle söyleyeyim sana. Şurada da var. Görüyor musun bak?
Burada bir iş var lan. Oğlum burada hakikaten ha.
Hoppala.
Bak bak.
Kapak taşı falan olmasın lan bu?
Ne taşı?
Kapak taşı falan olmaz. Ramaria arkadaşlar. Ramaria sipi. Arasından zehirsiz olan ayırt etmek çok çok zor. İnsanlar bir şey olmaz diye yemeye devam ediyorlar. Özellikle Karabük, Bolu taraflarında ama içindeki bu madde uzun soluklu, yani yıllar sonra ortaya çıkan karaciğer hastalıklarına sebep oluyor.
Güzel saksılık olur ha.
Bolet cinsinden karşılaşmadığımız tür kalmadı. Bir yaz çörek mantarını bulamadık arkadaşlar. Yani bir kara kafa, bir yaz çörek mantarı bulamadık. Evet. Mis gibi agariku, agarikusumuzu bulduk. Çayır mantarı. Çok kötü olmuş mantarlar.
Ha.
Woo!
Olmuş gitmiş.
Oy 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 russulavirescens. Küflüleri bulduk. Hadi be. Küflü mantar. Russulavirescens. Russula içerisinde bana göre yenilebilecek en güzel, en lezzetli mantar. En lezzetli mantar. Yani en lezzetli mantarlar sıralamasında da ilk dörde, ilk beşe rahat girer. Şahsım adıma söylüyorum. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olursun. Şükür. Edulis'imizi bulduk. Bu sezonda, bu mevsimde Boletus edulis. Porcini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, uzun zaman oldu. Yemin ederim uzun zaman olmuştu. Oh. Bu Boletus edulis ya. Eminim edulis. Porcini.
Şantarellerimizi de bulduk. Sarı kız. Mis mis. Mis. Şantarel kaz ayağı mantarımız. İnanılmaz lezzetli bir mantar. Mis gibi kayısı kokuyor bildiğiniz. Bunları da bir temizleyelim, sepetimize atalım. Zehirlidir. Avımıza kayın ve gürgen ağaçları, daha doğrusu biraz karışık bir ormana girdik. Şükürler olsun hem acı sütlü mantarımız, hem bu mevsimde yaz ayında Boletus edulis ki görüşmeyeli neredeyse bir sene olacak edulis'le. Agaricus'umuz, çayır mantarımız, gerçi ondan kalanlar. Şantarellerimiz, kaz ayağı, müthiş kaz ayağı mantarımız. Şuralarda da elik mantarımız, Russula aurea. Şurada da ufak bir yanımızda bulunduralım diye reşi, meşhur ölümsüzlük mantarı. Av çok iyi gidiyor. İnşallah biraz daha bolet peşinde koşacağız kazaya. Ha bir de şurada, bir de şurada neyimiz var? Baş tacımız var. Russulavirescens, küflü mantar. Ah. Küflülerimizi bulduk yine. Russulavirescens. Şükürler olsun. Çok lezzetli, çok lezzetli mantar. İnanılmaz lezzetli mantar. Küflülerin yanında birer tane daha. Hoppa.
Şuradan direkt konumunu ben çekeyim de. Seni direkt nokta atışı buraya da gelelim. Sonbaharda.
Güzelce bir kaz ayağımızı alalım.
Hoppala. Şunun çıktığı yere baksana bir. Gelsene bir. Şunun çıktığı yere bakar mısın?
Bu nasıl da güzelmiş.
Şunun çıktığı yere bak.
Aynen.
Fotoğraf çeksene ya.
Yok abi kapanacak abi.
Dur ben çekeyim o zaman.
Güzel mal bulacağız.
Sen ne kadar tatlı bir şeysin sen böyle ha? Ufak porçini. Salyangoz seni mahvediyormuş az kalsın. Ha, yetiştik mi? Ha?
Nasıl bir ocağa düştük ha?
Aramaya devam. Müthiş bir av oluyor.
Nasıl bir ocağa düştük?
Mükemmel bir av oluyor. Şükürler olsun. Yani şu yaz ayında şu anda Haziran'dayız ve Edulis buluyoruz. Yani e, bo, bo, şey porçini'nin e, sonbaharda daha çok karşımıza çıkan, sonbaharda topladığımız Edulis türünü buluyoruz. Yani daha kara kafaya, yani yazın çıkan aslında aslında yaz boleti olarak bildiğimiz yaz çörek mantarlarından daha hiçbirine denk gelmedik ve Edulis buluyoruz. İnanılmaz güzel bir habitattayız şu anda. Gel.
Evet. Böyle herkes bir şey oluyor.
Tam dönüş yoluna geçtik. İnanılmaz küfürler. Bize güle güle demek için yolun kenarına dizilmişler. Yalnız bu olduğu gibi kurtlu. Şu fındık. Büyüsün burada bu fındık.
Bir tane de burada var.
Hani.
Bu biraz daha büyük ama.
Ama yani mantar da çıkacağı yeri o kadar güzel seçmiş ki, o kadar güzel biliyor ki çıkacağı yeri. Şuna bak, bir örnek orada. Müthiş bir örnek. Yanında da şurada da küçükler var. Oy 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 oy. Tamdayız. Uf, sepetimiz dolmak üzere. Çok yorulduk. Sabah yedi buçuktan beri avdayız ama yani karşımıza da bir yandan acı sütlü ocağı çıkıyor. Dokunmayacağız. Belki başka birileri gelir. Nasiplenir. Körpe körpe çok güzel. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Yine düştük. Russulavirescens. Bu kadar güzel bir örnek olabilir mi ya? Şuna bakar mısın?
Temiz.
Tertemiz yine tertemiz. Yani küflü bölümümüz doldu.
Hmm.